Nasılsınız?
Teşekkürler.
Bizler de çok iyiyiz. Uzun zaman sonra sizleri de artık İstanbul'da görüyoruz.
Çok yakın arkadaşımızın, yani bizim aile dostumuzun doğum günü bugün.
Telefonları.
Öyle beraber.
Geçmiş olsun diyelim ilk öncelikle efendim.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Zor günler geride kaldı diyebilir miyiz artık?
Yani ben çıkalı 4 ay oldu.
Hı hı.
Tam olarak zor günler geride kaldı diyemem açıkçası. Ama zaman zaman alışmaya çalışıyoruz. İşte böyle eğlendik mi falan, bazı şeyleri böyle geride bıraktığımıza
Hı hı.
Prensesler gibisin Sıla ablam.
Hı hı.
inanıyorum ama yani
Her şey geride kaldı diyebilir miyiz?
daha diyebiliriz ya.
Aslan ablam benim.
Hı hı.
Çünkü gerçekten hani insanlar ne kadar şey derse de zor günler yaşadık.
Prenses ablam benim. Prensesler gelmiş birer verebilirsin abla.
Hı hı.
Bunlar sana feda olsun.
Ama geride kaldı artık. Alışmaya çalışıyoruz. İnşallah adapte oluyoruz.
Sıla ablam.
Hemen şunu da sormak isterim.
Senin can yapıyor prenses ablam.
Tabii ki de
Geçtiğimiz günlerde de beraber ablamızla birlikte beraber bir videonuz vardı.
bir videomuz herhalde.
Özellikle
Şimdi şöyle, o videoda aslında bizim, ben içeride kardeşimin ayağının altına kadar öpüyordum.
Evet, kaliteli ama tesadüf değil.
Çünkü onun 2 tane evladı var. Ben içeride ona hem anne hem baba oluyordum. Çok destek oluyordum. Yaşanan çok zor şeydi. Bir de koğuş arkadaşımız zaten onun da bir çocuğu vardı. Ben evlat sahibi değilim. Benim çocuğum yok ama onları anlamakta çok güçlük çekiyordum cezaevindeyken. Ama ben onun ayağına her yerini öpüyordum. Yani o benim, ben ona hem anne hem babayım. O videonun içerisinde de biz içerideyken Haladayı çalardı. Haladayı da bile biliyorsunuz biz doğum gününde falan hep getirirdik.
evet.
İrem olsun, sağ olsun, Sefo olsun, Hadi olsun, yani Kurtuluş olsun, hepsi geliyorlardı. O şarkılar Number One Türk vardı, çalıyordu. Dilan hep ağlardı. Bir daha bu günler gelecek mi diye. İşte ben de o videoda ona şey dedim. Hatırlıyor musun dedim. Hep bunları söylüyordun dedim. Bak işte o günler geldi ablacığım derken bir abla kardeş birbirimize bir yakınlaşmamız oldu ama toplum halkı artık biliyorsunuz gündemimizde o kadar çok şeyler var ki bebek katilleri, bir sürü şeyler, altlarına da bizi yazıyorlar.
Evet.
Çok üzülüyorum ama toplumu rahatsız edilecek en ufacık bir şeyimiz varsa toplum adına buradan özür diliyorum. Ama biz abla kardeş, ben ona anneyim. Her şeyden önce kardeş bir abla değil, hem anneyim hem babayım. Böyle bir videomuz oldu ama işte onu da yakınlaştırıp yakınlaştırıp tekrar yakınlaştırıp bir de uzunlaştırıp tekrardan arkasına bir şeyler koyup bu şekilde bir servis edildi. Ben çok üzüldüm. Toplum adına, bizi sevenler adına, izleyenler adına çok üzüldüm. Dilerim inşallah bu tarz videolarımızı ya da bu tarz şeylerimizi gündem olarak konuşturmazlar. Çünkü gündemimizde o kadar çok şeyler var ki inşallah onlar konuşulur artık.
Albüm lansmanı olarak da söylendi. Dilan Hanım'ın yeni şarkısının albüm lansmanı mıydı oldu?
Yani şimdi aslında bizim albümümüz çıkacak.
Hı hı.
Ben 2005'te çok güzel bir şarkı yazdım.
Hı hı. Hayırlı olsun dedi.
Cezaevinde de bunu, evet, beraber iki kardeş söyleyeceğiz inşallah onu.
Hı hı.
Ama kardeşim biliyorsunuz Enerji şarkısı yazmıştı.
Evet.
Enerji şarkısını yazan Genco beni aradı. Masak raporumuzun çıktığı ilk gün.
Of dedi, işte ben bugün dedi çok güzel bir şarkı yazıyorum dedi. O gün bu şarkıyı yazmış. Şu anda değil, ilerleyen süreçlerde asıl istediğimiz şarkı çıkacak ama şu anki süreçte tamamen bizi anlatan, hayatımızı anlatan, içerideki süreçlerimizi anlatan bir videoyla, yani bir şarkıyla girmek istiyoruz.
Psikolojik olarak nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Psikolojik olarak kendimi yani güzel hissediyorum ama artık Twitter'a girmeyi bıraktım. Hiç bilmiyorum.
Hayatınızda değişiklikler oldu mu cezaevinden sonra?
Oldu tabii ki de. Eskiden de böyle çok sevgiseli vardı, yürüyemiyorduk, şeydik ama şimdi daha bir kitap, daha bir fazla tabii ki çok güzel bir ilgi bu. Ama bir yandan da çok rahatsız veriyor. Çok üzgün değiliz, çok şey değiliz, korkuyoruz. Çünkü bu kadar gündemde olup da bir anda hiçbir şey olmadan bir gecede hepimiz içeri girdik biliyorsunuz. Çok zor süreçler yaşadık. Allah kimseye yaşattıklarımızı yaşatmasın.
Amin. Bu cezaevi süreçlerinden bugüne kadar olan her şey bir film olarak veya bir kitap olarak yazmayı düşünüyor musunuz veya beyaz perdeye aktaracak mısınız?
Cezaevine girmeden önce bizim hayatımızı film yapmak istiyorlardı.
Evet.
İlk önce onu söyleyeyim.
Hı.
Hani çok yanlış anlaşılıyor. Hani film yapılma olayı falan ama biz girmeden önce bile film yapılması isteniyordu zaten. Şu anda çok o süreç var ama kimseyle bir konuşup ya da konuşma aşamasında olduğumuz kimse yok. Çok bir kişi geliyor filmimizi yapmak istiyor ama şu anda kimseyle filmimizle ilgili bir konuşma içerisinde değiliz. Onu ilk başta aktarmak istiyorum. Söylemek istiyorum. İlerleyen süreçlerde hayalimizdeki olan bir ilk başta bir mahkemelerimiz bitsin, her şey bir sonlansın. Sonrasında tabii ki de yani isteyen bir şey olursa, film olursa olur, olmazsa olmaz. Belki kendi filmimi kendim oynarım.
Kesinlikle. Mahkemeler ne zaman bitecek, ne zaman sonuçlanacak tam anlamıyla?
Onu bilmiyoruz. Tamamen yargıya kalmış bir şey. Adalet dediğim gibi ben ilk çıktığım zaman da söylüyordum. Türk adaletine sonsuz bir güvenim var. Bir gün tecelli edeceğine hep inanıyordum, hep biliyorum ve bir güne gerçekten tamamen sonunda edeceğine de inanıyorum.
Engin Bey'i Dilan Hanım'ın paylaşımlarından görüyoruz. Hep sürekli düşünüyorum diyor.
Evet, ben şey diyordum, cezaevinden çıkınca kardeşim story atmayacak diyordum biliyorsunuz. Dilan böyle, biz içerideyken de hep şey diyorlar, hani elimi almam ama benim kız kardeşimin hayatı biraz film gibi, biraz film gibi hayatı.
Aile de geliyor bu arada Dilan Hanım, Engin Bey'le.
Onun paylaşımları yanlış almayalım.
Aslında röportaja beraber devam edelim.
Edelim ya.
Evet.
Geliyorlar.
Dilan Hanım, Engin Bey merhabalar diyelim. En geçmiş olsun da iletelim.
Ben bayağı
Arkadaşlar yol açalım.
Efendim, evet.
Yol açalım. Sercan abi geri çıkalım ama.
Nasılsınız diyelim ilk öncelikle.
Çok iyi, çok teşekkür ederim. Bir dakika, yavaş yavaş.
Efendim, biliyorsunuz ki son dönemde bir video çıktı ki ortaya.
Yavaş
Çok da konuşuldu.
yavaş yavaş.
Bunun için neler söyleyeceksiniz? Sıla Hanım birazcık açıklamasını yaptı ama.
Ya
Engin Bey, düşünmeye devam ediyor musunuz? Sürekli videolarda düşünüyorum, düşünüyorum dediniz.
Bir şey düşündüğü yok.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz.
Peki efendim, şarkı ne zaman çıkacak? Onu da soralım.
Aralıkta.
Aralıkta. Sözleri çok konuşuldu.
Ben iyi akşamlar diliyorum.
Geçin ön tarafa.
Yap hareketini.
Genel gör, genel gör.